Merhaba. 12 Temmuz 2022 Salı günü için arkadaşlar. 3 karşılaşma çıkarttım. Birisi Vikingur Malmö maçı, tek maç. Yine Şampiyonlar Ligi ön eleme. Buna bakarız. Değerli dostlar. Başka maç varsa da yine değerli dostlar yorumlarız. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı minnettarım. Teşekkür ediyorum. Brezilya Ligi var arkadaşlar. Yorumlarız. Arjantin ve özellikle gece maçlarının için farklı bir kupon, yani YouTube'da bir kupon paylaşmamı istiyorsunuz arkadaşlar da. Yani çok felaket sonuçlar çıkıyor değerli dostlar. Maçlarımız Landskrona Halmstad, Örebro Trelleborg, Viking Malmö. Şampiyonlar Ligi bu tek maç arkadaşlar. Yorumlayacağım. Şansımız yanımızda olsun arkadaşlar. Düne bakalım. Dün arkadaşlar bir karşılıklı golleri bulduk. Şu iki maçta ama taraf olmadı değerli dostlar. Üzgünüm. Kusura bakmayın. Viking'in atacağını biliyordum arkadaşlar. Bu oranları da detaylı açıkladım. Yani ben Lindström'ün gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar ya. Bunu da özellikle söyledim yani. Bu oran 1-2 çifte şans, 3.5 alttan bayağı bir tutan var arkadaşlar. 2.5 alt oynayan da var. O da cesaret ister yani bu maçta değerli dostlar. Viking de arkadaşlar yani epey izledim ama son 5 maçta hiç beğenmediğim bir takımdı. Zaten video çekiyordum bu maçta da. Yani Viking'in alacağı belli olmuştu arkadaşlar ya. Yine buna karşılık golde öbür karşılık golleri bildik. Bunun karşılık golünde olmadı. Yani Viking'in gol atacağını biliyordum değerli dostlar. Viking 0-5 demek de yani hiç, yani kolaycılığa kaçmak olduğu için hiç demek istemedim arkadaşlar. Biri de yalnızca Viking gol atar 5.25. 220 euro atmış arkadaşlar. Vallahi helal. Burada 5.25 arkadaşlar. Orada 8-8 40 mı ne? Avusturya'da bir arkadaş var. Gelelim Osman Bey ile Mehmet Bey'in kaybettiği kupona arkadaşlar. River Plate. Şöyle bir Brezilya Ligi'ne gelelim. Bu değil arkadaşlar. Bir gün sonra. Şurada. <clears throat> Vallahi River Plate Godoy Cruz'den arkadaşlar. Her iki takım da gol atar. Bütün oranlar oynandı arkadaşlar. Bütün oranlar yani her iki takım da gol atar. Maç sonu 1-2 taraf River Plate, taraf Godoy Cruz ve Osman Bey yanlış yanlış oynuyor arkadaşlar. Ben her iki takım da gol atar. Maç sonu 2-1 dene, pardon. Her iki takım da gol atar.
2.5 üst dedim, onu oynamış. Maç sonu 2, 2.5 dedim, yanlış oynamış arkadaşlar. Maç sonu 2, 2.5 alt oynamış. Büyük kazandı. Yani yanlış oynadığından geldi arkadaşlar. 13 orandan yakaladı. 13 orandan. Yani ben de çözemedim Osman Bey. Yani bir şanssızlık vardı. Şanssızlığı kırdın ama yani bizim dediğimizi oynamadın. 11.50 arkadaşlar. Neyin nesi ben de bilmiyorum. Bana soruyorsunuz. Yani gelen bir oran değerli dostlar. Her sonucu da deneyeceğiz. Yani bu Arjantin Ligi de enflasyon da yüksek arkadaşlar orada. Aynı Türkiye şartları değerli dostlar. Yani şöyle bir 2-3 haftaya dönün komple izlediğiniz zaman birden sıfırların, 2'den sıfırların havada uçuştuğunu görürsünüz arkadaşlar. Yani tamamen kontrolümüz altında izliyoruz. Gece videosu istiyorsunuz ama dediğim gibi hiç garanti öyle bir şey. Bu maç arkadaşlar karşılık gol var. Taraftan çok büyük. Gimnazya bu maç gol atamıyor ya. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Tucuman aldı. Yani çok büyük. Burada da çok büyük kaçırdık arkadaşlar. Çok büyük. İlk yarı 2, 2'den 1, 1'den 0, 1'den 2, her şey öne. İlk yarı 1 geldiğinde 1'den 0, 1'den 2 bekledim bu maçta ama olmadı. Olmadı mı olmuyor değerli dostlar. Bunu yakaladık arkadaşlar. Bunu bir 15-20 kişi yakalamış. Hepsini tebrik ediyorum. Hepsini tebrik ediyorum. Biri de yakalamış, 11 oran kaybetmiyordu abi dedi. Burayı açmış. Zaten her maçta değil arkadaşlar. 6-7 değerli dostlar. Ona kalırsa 9.50, bakın 9.60 mesela. O gelmiştir. Neyse arkadaşlar, Brezilya Ligi de <clears throat> Fortaleze'nin kaybetmeyeceğini söylemiştim arkadaşlar. Yani bu maçlarda karşı gol var, üst gözüküyor. Artık oradan da bize oyun yapmaya başladı arkadaşlar. 0-0 bitmiş, kaybetmeyeceğini söylemiştim. 1-2, 3.5 alttan, 2.5 alttan yakalayanlar var. Kuponlar geldi değerli dostlar. Valla Mineiro yani iyi takım arkadaşlar da işte olmadı mı olmuyor değerli dostlar. Kadroya bakın. Hulk, Fernandes, Vargas, yani hangisini sayalım yani tek tek müthiş bir kadro değerli dostlar. Olmadı mı olmuyor. 0-0 bitiyor. İki maç 0-0. Cuba, Botafogo. Valla Botafogo bir alev gibi yandı. Bizi internasyonalda arkadaşlar duman etti 9 kişiyle. Ondan sonra yine dün kaybettirdi Cuba. Cuba maçı almış değerli dostlar. Yani gecede maç olabilir yani bir video çekebiliriz arkadaşlar. Kolo Kolo almış. Yani bir sürpriz olur mu arkadaşlar? 1.12 oran vardı. Yani son günlerde bu şey yoktu. 1.5, 2.5 üstü olmadığı için fazla yorumlamadım.
Olsa yani bir şike dönebilir değerli dostlar. Bu Dep Klaran çok çok üst karşılıklı gol var maçını yakaladım arkadaşlar ya. Burada da bakın vermemiş değerli dostlar. Gollü geçen maçları arkadaşlar iddiaya bile koymuyor. Nacional'da 1-1 kalıyor. Tolima 1-1. Bu Tolima golcü bir takım arkadaşlar. Bu aynı Lans Karona gibi. Eksiltuna gibi karşı gol var üst olan bir takım bu Dep Tolima. Bunu da unutmayın. Bir kafanızın bir köşesine atın arkadaşlar. Olur ya. Sıkıştı mı eklersiniz. Emelek. Barcelona Delfin'e yeniliyor be. Vay be. Yok 1.5 2.5'u gösterse ilginç maçlar olmuş. Arkadaşlar bugüne dönelim. Yani dediğim gibi gece de maç çekebiliriz. Vallahi arkadaşlar lütfen beni 1.5 korner için aramayın ya. Rica ediyorum arkadaşlar. Benim başım ağrıyor ya. Yani ben 1-2 oranın peşinde değilim arkadaşlar. Dün bakın ben şeyden yatıyorum ya. Değerli dostlar. Ben bir de sistem ediyorsunuz ya. Lillestrøm Viking. Viking gol atacak kim diyebilir arkadaşlar. Adam 1-3 gol yemiş kendi sahasında ya. Ne yapayım? Molde'm vereyim arkadaşlar. Yani Molde bir yenilmiş, bir berabere kalmış, garanti kazanıyor. Yani bunu da bilmiyorsanız, yani bunu da vermemi istiyorsanız bir şey demiyorum. Yani gelmişsiniz yok. Diğer adam korner veriyor. Yok bir bu. Ya bırakın bu işleri arkadaşlar ya. Bir senedir korner oynuyorsunuz. Bir senedir karşılıklı gol var oynuyorsunuz. Bir senedir 2.5 üstü oynuyorsunuz. 50 bin lira zararınız var ya. Ya demek ki siz neyiniz var neyiniz. Oynasana buna Molde Tromsø. Her iki takımda gol atar Molde. En az 3'tür arkadaşlar. Bizim farklı sitede en az 3'tür. Yurt dışında da 5'tir. Oynamış adam kazanmış. Bana kupon attı Molde. Her iki takımda gol atar. 1. Bu benden 1.5 üst Rosenborg. Al adam. Her iki takımda gol atar Rosenborg arkadaşlar. İki maçın toplamı 27 mi 28 mi adam bilmiş. 60 bin almış 28 bin. Euro euro arkadaşlar euro. Türkiye'deki gibi değil. Yani ben ne vereyim yani şu maçın karşı gol var üstünü bilmeyeceğim. Ya bırakın arkadaşlar ya. Ben korner, morner, ben o tür vermiyorum arkadaşlar. Yok şeyden yatmışız. Yani Lillestrøm'da gol atamıyorsa arkadaşlar ben ne yapayım? Ben ne yapayım yani Lillestrøm. Yani ne oldu? Ogesund karşılık gol var dedik mesela. Karşılıklı gol var. Taraf oynadık. Gelse büyük para arkadaşlar. Bunun karşılık golünü yakalasan ne olur ya? 1.30'dur ya. Ya gelip bir de sistem yapıyorsunuz. Yok şuradan büyük karşılık gol var yakala veriyor adam. Korner veriyor. Ne oldu? Kaç lira zararım var? Soruyorum adam arkadaşlar. Kaç lira zararım var? Abi kredi çektim 30 bin. Ya bırakın iddaa için kredi çekilmez arkadaşlar ya. Bırakın habire içeri girersiniz arkadaşlar. Yok 1,5'muş yok. Ya siz var ya soyulma siz arkadaşlar. Siz size maç satacak insanlar arıyorsunuz. Bakın siz size.
Ben geçen sene neler yaptığımızı anlatıyorum arkadaşlar. Ayın 30'unu beklediğimi söylüyorum. Yani ne karşı korneriymiş, karşılıklı golüymüş bir. Bir de benim izleyen çoğu arkadaşım yurt dışında arkadaşlar. Yaklaşık bir 100'e yakın. Adamların oranları yüksek arkadaşlar. Yani oranlar çok yüksek. Değerli dostlar. Bak karşılıklı gol var. Utsingtes, Otsler. Taraftan ya. Yani her maç gelecek diye bir kural yok. Zaten ayda 6-7 dedik. Ayda 30 kupon biliyoruz arkadaşlar. Tek tek. Her A'dan Z'ye bunları çiziyoruz arkadaşlar. En olmadık birden ikileri biliyoruz. Yani şöyle bir dönelim. Dün 41'ler arkadaşlar. Çabukça öbür taraf bitireceğim arkadaşlar. Nerede bu birden 0 bilmem ne birden 2 maçlar vardı arkadaşlar. Hakan sana gönderdim. Açtım Hakan gördüm. Gördün değil mi Hakan? Yani o tutan oranları. Yani şu an bilmiyorum ne. Bu Brezilya Ligi mi? Gece maçta hepsini bildik arkadaşlar. Tabi ama nasıl yani bir şeyde değil arkadaşlar. Bütün oranlar oynuyoruz. Adamın kasası var. Değerli dostlar. Adam tutturdu mu zaten 20 bin euro içeri atıyor arkadaşlar. 20 bin atıyor adam. Attığı 20 binin de 10-12 binini kasaya atıyor arkadaşlar. Hakan dün sana söyledim gördün. Abi bırakın bu 1,5 korner oynuyorsun. Arkadaşlar oynayın, ben oynamayın demiyorum. Benim tarzım o değil diyorum. Yani gelip de 1,5 olur mu? Olsa ne olur ya. Her taraf bir karşı gol var olsa ne olur arkadaşlar ya. Kredi çekmişsiniz iddia oynuyorsun bilmem ne. Hala gelmişsiniz 1,5 üst iki. Ya bırakın bu işleri arkadaşlar ya. Gidin kumda hiç oynamayın arkadaşlar. 3 gün tuttu. Ya ayda 20 kupon tuttursanız 10 tanesinde yatsanız arkadaşlar gün. Adam 5 tane 2,5 üstü yapıyor. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Landskrona Halmstad arkadaşlar. Bu takım karşılık gol var ve üst. Hızlıca geçelim. Hiç şey yapmaya gerek yok. Landskrona'da arkadaşlar Linus Olsson var. Egner Persson. Hücum gücü. Halmstad. Bowman Sadat var arkadaşlar. Karim Johansson var. Hücum gücü. Değerli dostlar. Bu Halmstad kime yenildi? Bizi paramparça etti arkadaşlar. Çok büyük kaçırdık. İsviçreli arkadaşım. Neyin nesi Osman Bey ben anlamadım. Benim dediğim tersini yaz da gelsin ya. 2,5 üstten mesela yatıyorum. Büyük kazandım. Tebrik ederim. Kime yenildi bu? Trelleborg'a mı yenildi arkadaşlar? 2-1 çok büyük kaybettik değerli dostlar. Yani öyle bir büyük ki bir daire parası kaybettik o derecede değerli dostlar. 2-1'di. Buyur. Trelleborg'a kaybetti arkadaşlar. 26-24. Karşılık gol var diyoruz arkadaşlar. Üst. Her iki takım da gol atar. 1-2 oranlara bakalım. 8.50 gelen oran. 5.75 10.50. Maç tamamen 6.75 dışında 1 diyor arkadaşlar. Bütün oranlar. Her iki takım da gol atar. Taraf oynayan. 1-2 en azından 1-2 oynayan. Farklı sitede oynayan arkadaşlar. Nedir oran? En azından arkadaşlar 3'tür. Bakın.
Farklı ülke, İsviçre'de, İngiltere'de, Almanya'da, şurada burada oynayan arkadaşlar 5-6'dan aşağı değildir. Buyurun tek maç. Arkadaşlar size tek maç. Dün ne dedik? River Plate gözü kapalı 2.5 üst basın dedik. 2-0 bitti arkadaşlar. Gözü kapalı basın dedim. Öyle parala bastık ki 100 kişi. Bir kişi sistem yapmadı. Nedir o? Viking gol atar diyoruz. Karşı gol adam sistem yapıyor ya. 1.5 oynamış ya. 1.5 ya. Ya etmeyin arkadaşlar ya. Ondan sonra 50 bin zarar, 100 bin zarar. Örebro, Trelleborg arkadaşlar. Valla arkadaşlar. Şöyle oranlara bakalım. Uf. 1.95, 2.66. Trelleborg Halmstad'ı yenmiş bir takım. Buyurun bunu yenebilir mi? 11'e 15 Örebro. Trelleborg 20'ye 17. Şöyle iç sahaya bakalım. Örebro'nun iki yenilgisi var. Bir gol atıp bir gol yiyen bir takım. Az atıp az yiyen. Yani eşleşmeyi ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Trelleborg'da deplasmanda arkadaşlar 2 gol atıp 2 gol yiyen bir takım. Karşıt gol var gözüküyor. Değerli dostlar. Yine buna da karşıt gol var. Bu risklere gireceğiz arkadaşlar. Bu risklere gireceğiz. Örebro'da arkadaşlar Mileskotil Hamat var arkadaşlar. İranlı. Trelleborg'da da arkadaşlar Ofia var. Bir Nijeryalı. Henry Ofia. 22 yaşında. Mortensen Brikic var. Oranlara baktım 7.75 6.50 7. Valla maç sonu 2 gösteriyor arkadaşlar. Maç sonu 2 gösteriyor. 11.50'de yine çakmışlar oraya değerli dostlar. 2 gösteriyor değerli dostlar. Yine her iki takım da gol atar. Onu deneyin arkadaşlar. Valla Vikingur Malmö tek maç arkadaşlar. 3.80 1.51 oran. Vikingur kendi arkadaşlar İzlanda Ligi'nde çok iyi. Malmö dağılmıştı. Son iki maçını kazandı herhalde arkadaşlar. Yok, bir maçını kazandı. Bu şampiyona. Bunu 3-3-2'nin var. Arkadaşlar Vikingur kaybetmez. Değerli dostlar. 1 1.5, 1 2.5, 1 3.5, 1 4 hepsini oynayın arkadaşlar. Hepsini tamamını oynayın. Değerli dostlar. Yurt dışında oynayan arkadaşlar. 1.5'tan 4.5'a kadar çıkın. Mesela 1.5 olduğunda kuponu bozdurun. 1 olduğunda 1-0. 2-0 bozdurun. Bak biz bunları söylüyorum arkadaşlar. Birazcık iddaa oynamayı öğrenin yani. Nasıl? Anladınız mı arkadaşlar? 4.5'a kadar çıkın. 1-0, 2-0, 3-0. Bir kuponla arkadaş çok büyük para da kazanabilirsiniz. Yani ne demek istediğimi anlatabildim değil mi arkadaşlar?
4.5. Geldikçe bozduracaksınız arkadaşlar. Yani sizin orada çok farklı sistemler var arkadaşlar. Ben yeni öğrendim yani. Sizin oraları araştırıyorum. Yabancılardan nasıl attırıyorum. Bir arka sağ olsun birkaç arkadaş attı, izledim. Yani çok farklı daha kupon da yaptıracağım size. Değerli dostlar. Atım 1-3.5, bir 2-0'da arkadaşlar bozdurun. Değerli dostlar. Şöyle skora bakalım. 2-0 bakın 20. Sizin orada 30 arkadaşlar. 3-0 2-1. Bakın. Değerli dostlar. 3-0. Demek istediğim anlaşıldı değil mi? Ben Vikingur alır diyorum arkadaşlar. Girin riske ya. 1000 atanacak 50 euro, 50 pound, 100 pound atın arkadaşlar. Mesela 1, 1.5'tan 2.5, 3.5, 4.5 hepsine kadar çıkın. Burada 17, sizin orada 60 arkadaşlar. 1'den 1 6.25 5 0'da bu 0'dan 0 gelmiyor arkadaşlar. 5 oran. Ben var ya 100 maçtan bir tane yakaladım arkadaşlar. Bu 0'dan 0 5 oran ciddi söylüyorum. Bir kere yakaladım arkadaşlar. Bu 25 yıllık iddaa hayatımda bir kez 5 oran yakaladım. Bir de gelmiyor diye oynamadım. Bir de onda o günde gelmişti arkadaşlar. İki kere gördüm yani. Bu 0'dan 0 5 oran. 2'den 1 41. Niye olmasın arkadaşlar? Ben Malmö'yü beğenmiyorum arkadaşlar. Ama işte ortada maç. Bu maç üst olur arkadaşlar. Karşılık gol var, üstü olabilir değerli dostlar. Gerçi bu kupa maçlarında bu oranlar vermiyor. Ben Vikingur kaybetmez diyorum. Kuponumuz bu arkadaşlar. Saatimize bakalım. Saat geçmiş değerli dostlar. Lütfen yani 1.5'muş, kornermiş, morner. Benim öyle bir kuponum yok arkadaşlar. Batmak istiyorsanız gidin oynayın başka yerde. Basın basın. Valla bu Amerika MG arkadaşlar. Bütün maç karşı gol var olmuyor bu takım ya. Bu takım karşılık gol var olmuyor. İnternasyonel müthiş bir kargo takım. Bir fırıldak dönmediği sürece arkadaşlar internasyonel bunu elek eder. Bakın bir fırıldak dönmediği sürece. Kolon beğendiğim bir takım. Yani detaylı bakmak lazım ama bakmadık. Gerekirse bir kuponda akşam gece çekebiliriz arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Lütfen bir beğeni esirgemeyin arkadaşlar. Dediğim gibi lütfen 30'una kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. Her sonuç çıkıyor. Orada da çıkacak. Orada da çıkacak arkadaşlar. Oralarda da çıkacak. Biraz sabredin, yakalayacağız arkadaşlar ya. Osman Bey yani yanlışlıkla büyük para götürdün. Hadi zarar çıktı. Ama yani her zaman böyle olmaz arkadaşım. Şöyle oynayabilirsin. 2.5, 3.5 alt. Bunu dene. İşi şansa bırakma. 2'ye böl paranı arkadaşım. Yani yüksek atıyorsun zaten. 1000 bin arkadaşım. 1000 bin. 1000 2.5 üst, 1000 3.5 alt. Hoşça dostça kalın. Her şey için teşekkür ediyorum.